Evet, bugün evimizde kızım Ferhanaz Yalçın'la birlikte bir müzik köşemizde iki eser icra etmek için sizlere sesleneceğiz. Malum ülkemizdeki bu koronavirüs salgını nedeniyle bütün insanlar evlerine kapandı. Ben yaş itibariyle de zaten evde hapisim. Ancak çocuklarımla, torunlarımla birlikte yıllardır müzik hizmeti verdiğim kurumlarda yaptığımız hizmetlerle daima sizlere hitap ettik. Canlı olarak konserler verdik. Ama bugün bu süreci, bu salgın sürecinde evimizdeki bu musiki ile ilgili birlikteliğimizi kızımla beraber iki eser geçerek sizlere ithaf edeceğiz efendim. Eserin birincisi Tamburi Refik Fersan'ın Rast Metali, Rast Peşrevi ve devam eden güftesi ve bestesi İsmail Dede Efendi'ye ait olan Yüzündür Cihanı Münevver Eden isimli eserle. Evet efendim, hadi bakalım kızım. Sen de bir şey söylemek ister misin Ferhanaz?
Teşekkür ediyorum. Böyle eve kapandık ama her şeyin bir faydası var. Bugünlerimizin de böyle kıymetini biliyoruz. Her şeyin kıymetini bilmemiz gerektiği gibi, bunu anladığımız günlerden geçtiğimiz gibi sizlere ithaf ediyoruz bu birlikteliğin güzel sonuçlarını.
Teşekkürler efendim. Ve çekimi de torunum Güntülü Yalçın yapıyor.
Evet.
Torunum lise 1 öğrencisi. Güntülü şu anda tebessüm ederek bizleri çekime devam ediyor. Haydi bakalım.
Yüzündür cihanı münevver eden, yüzündür cihanı münevver eden, fedadır yoluna bu canı ten, fedadır yoluna bu canı ten. Senin için yandım, nedendir, neden? Senin için yandım, nedendir, neden? Senden midir, benden midir, dilden midir, bilmem neden. Senden midir, benden midir, dilden Midir? Bilmem neden.